Polimetre yöneticisi Mehmet Günal Ölçer, Cumhurbaşkanlığı seçimleri arasındaki 14 günde oy tercihlerindeki gözle görülür değişikliğin normal olmadığını söylüyor. Ölçer, bu durum sandıklarda bir şey olduğunu gösteriyor dedi.
51.559 sandık belirlendi. Fark 648.992'yi buldu. 14 Mayıs'ta 28 Mayıs seçimleri arasında Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu aleyhine oluşan değişiklikler gündemde. Sözcü'den Saygı Öztürk'e konuşan Polimetre yöneticisi Mehmet Günal Ölçer, iki seçim arasını değerlendirdi. Kılıçdaroğlu aleyhine en az 5 fark olan sandıklara dikkati çekti.
İki seçim arasında Kılıçdaroğlu aleyhine en az 5 fark olan sandıklar dikkate alınıp hesaplanma yapıldığında 51.559 sandık belirlendi. Bu sandıklarda Kılıçdaroğlu aleyhine oluşan oy farkı 648.992'yi buldu.
Ölçer, söz konusu tercih değişikliğinin mantıklı olmadığını söyledi. Bu sandıklarda oy kullanan seçmenle konuşulmalı dedi.
Oy kullanan seçmenin iki seçim arasında geçen 14 günde tercihlerinde oluşan değişikliklerin mantıklı bir açıklaması yok. Bu tür sandıklar vereceğimiz örneklerle sınırlı olmayıp daha yüzlercesi vardır. Yapılması gereken bu sandıklarda oy kullanan seçmenlerle yüz yüze konuşup oy sayılarındaki bu anlamsız değişikliklerin nedenlerinin ortaya çıkarılmasıdır.
Araştırmacı Mehmet Günal Ölçer, sandıklarda bir şey olduğuna işaret etti. Ölçer'e göre ya tutanaklar hatalı ya da seçmenler oylarının kontrolüne sahip değil. İki seçim arası gözle görülür fark, 14 günde değişen seçmen eğilimi. Seçim gündemden düşse de akıllarda bıraktığı soru işareti tartışılmaya devam ediyor.